Ezan. Selanın ardından okunur en dokunaklı ezan. Kimine göre yeri doldurulamayacak sonsuz bir özlemin başlangıcıdır. Kimine göre helalleşme telaşı, kırılmış bir kalptir. Özlemin içinde kavuşmak umudu vardır vakit geldiğinde. Kırık kalpte belki bir hesaplaşma günü, belki bir yaşanmışlık buruk buruk. Hayat işte böyle bir şey. Bir sona ulaşmak, bir bitiş, bir son buluş. Acılar, üzüntüler, pişmanlıklar, ahlar. Neşe, sevinç, dolu dolu hatıralar. Selanın arkasından okunur en gerçek ezan. Yaşanmışlığın sonudur, ayrılığın vakti. Toprağa kaydoluştur. Kimi yüreğe, kimi göze dokunuştur. Koca dünyaya sığamazken küçücük bir karanlıkta son buluştur. Selanın ardındadır okunan en dokunaklı ezan.